Ünlüler yaz tatilinde ama İstanbul'dan ayrılmayan isimler de var. Yaz geceleri İstanbul'da oldukça renkli geçiyor. İşte İstanbul gecelerinden son görüntüler.
I'm gonna fight 'em off. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off.
İstanbul gecesiyle gündüzüyle çok hareketliydi bu hafta. Bakalım kimler takılmış kameralarımıza.
And I'm talking to myself at night because I can't forget.
Biran Damla Yılmaz yeni yaşını arkadaşlarıyla bir araya geldiği bir partiyle kutladı. Parti öncesi doğum günü kızıyla birlikteyiz. Yeni yaşında dilekleri neler acaba?
Birazcık duyabilir miyiz?
Şimdiye kadar yaptıklarımızdan daha da güzelleri olsun diyelim. Proje açısından.
Keşkeleriniz var mı peki sorsak?
Vallahi keşkelerim yok. Bunu bana daha öncesinde annem sormuştu. Hiç keşken var mı diye.
Anneniz.
Evet. Ben de yok demiştim. Yani şu ana kadar yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. İyi ki de yapmışım ve iyi ki beni de bu noktaya getirmiş demiştim. O zaman büyümüşsün tamam demişti. <laughs>
Hayallerine geliyor konu. Oyunculuk Biran Damla Yılmaz'ın hayaliymiş.
Yani hedefleriniz nedir aslında?
Vallahi net hatırladığım bir hayalim var şu ana kadar. Onda da gerçekten daha çok küçüktüm. Hep diyordum ki oyuncu olacağım, kendi hayatımı kuracağım, çalışıp başarılı, güçlü bir kadın olacağım diyordum. Ve böyle 18 yaşıma geldiğimde durup böyle bir dakika ya gerçekten ben bunu hayal etmiştim ve oldu.
Bu yaz doyasıya bir tatil yapacakmış güzel oyuncu.
Arkadaşlar ne zamandır tatil yapamıyordum ben yani. Bu yaz gerçekten bir tatil yapayım, hakkını vereyim istedim. Bakalım spontan ilerliyor şu anda. Ne olur ne biter bilmiyorum ama diziye başlamadan da birçok yere gideceğimi düşünüyorum.
Yurt içi, birçok yer, yurt içi, yurt dışı.
Yurt içi, yurt dışı ikisinde de.
Peki bu tatiller tek başınıza mı olacak yoksa birisiyle mi olacak?
Son soruya geliyorsun şimdi.
Yani bakalım. Bilemem. Olabilir de olmayabilir de. Ya genç kadınım yani. Tabii ki olacaksa da olacak arkadaşlar. Siz de genç insanlar. Sizde yok mu?
Sevda Erginci ve Melisa Doğu geliyor. Doğum günü partisini Sevda Erginci organize etmiş.
Ben organizasyonu yaptım.
Söylenmez.
Evet.
Organizasyonu Sevda yaptı.
Haberi var mı bunun?
Haberi var tabii canım, o kadar da sürpriz değil.
Var değil mi?
Kendisi biliyor yani onun doğum gününü
Tahmin ediyoruz.
Bütün hani oyun.
kutlayacağımızı. Sadece kişileri ben belirledim. <laughs> Ondan
Şimdi sanırım Eda Hanım'la Şevval Hanım herhalde katılamayacak. Onun haricinde bir kadro tammış gibi geliyor.
Evet.
Evet, aynen öyle gibi bir şey.
Gelebilenlerimiz evet.
Evet, yani tatilde
Kimler var?
İstanbul'da olanlar.
olmayan herkes davetli tabii ki, yani tatilde olanlar sadece gelemiyorlar.
Ünlü isimleri buluşturan bir davetteyiz. İlayda Alişan geliyor beyazlar içerisinde. Geçtiğimiz hafta sevgilisi Oğulcan Engin'le Çeşme'de tatildeydi. Güzel geçmiş tatil.
Çok güzeldi, çok keyifliydi. Biraz yorgunluk attık, iyi geldi, dinlendim. Ara ara kaçacağız tekrar.
Yaz sıcağında giydiği kovboy çizmeleri dikkatimizi çekiyor. Sıcakta çizmeyle yürümek zor olmuyor mu?
Terletmiyor öncelikle. Seviyorum ben böyle şey kombinlemeyi. Zaten hep ayakkabılarıma laf ediyorsunuz. <laughs>
Hazır beyazlar içerisinde görmüşken soralım. Yakın zamanda İlayda Alişan ve Oğulcan Engin çiftinin düğünlerini görebilecek miyiz acaba?
Yani ben çok konuşmayı sevmiyorum Bir de benim gibi küçüğüm daha erken. Zaman gösterir inşallah her şeyi.
Selin Türkmen geliyor. Tatil planlarını merak ediyoruz.
Bir Bodrum'a gittim geldim. Bir tekrar Göcek ya da Bodrum yapacağım gibi duruyor. Bakalım. Dinleniyorum şu an.
Yasemin Yürük davete katılan isimlerden. Hepsi grubundaki eski ekip arkadaşı Gülçin Ergül'le aralarında sular bir türlü durulmadı. Aralarında problemi çözebildiler mi acaba?
Polemik yaratmamak için düzgün konuşmaya çalışacağım. Hayır, tabii ki konuşmadım. Konuşmayı da düşünmüyorum bundan sonra kendisiyle. Evet, ego insanın düşmanıdır bence. İnsanlar işlerini yapmak istiyorsa kendi yollarıyla ilerlemesini öneriyorum. Benim yaptığım ve arkadaşlarımın, dostlarımın yaptığı gibi. Kendisine başarılar diliyorum. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Serkay Tütüncü geliyor tüm karizmasıyla. Alaçatı'da keyifli bir yaz tatili geçiriyormuş.
Güzel geçiyor. Her şey yolunda vallahi. Biraz kış biraz yoğun geçince tabii yazı özlüyoruz. O yüzden biraz rüzgarlar da var bu arada. Sörf falan Alaçatı'dayım bu aralar. Keyifli ya, güzel, her şey yolunda.
Zeynep Bastık da ilişkisine geliyor konu. İlişkileri de çok güzel gidiyormuş.
Vallahi her şey yolunda. Biz de yani aceleci davranmıyorduk zaten. Bir zaman gerekiyordu vesaire. O yüzden her şey yolunda şu anda, keyifli. Onun da bir harbiyesi var birinde. Onun için de biraz İstanbul'dayım açıkçası. Onu da izlemek istiyorum. Sonrasında tatil başlayacak.
Yusra Geyik geliyor. Geçen yaz Bodrum'da bol bol görüntülemiştik güzel oyuncuyu.
Evet, geçen sene çok güzel tatil yapmıştık. Bu sene o performansta olabilecek miyim emin değilim ama umarım güzel geçer.
Eser Yenenler ve Berfu Yenenler çifti de davette. Birlikte sahneye çıktıkları çift terapisi gösterisi çok güzel gidiyormuş.
Yani şu anki stand-up gösterimizden çok mutluyuz. Yani bir çift komedisi yapıyoruz sahnede ve bu gerçekten Türkiye tarihinde de çok az var. Hatta yok, yani bir stand-up gösterisi yok. Dolayısıyla bunu daha da büyütmek ve geliştirmek istiyoruz. Bu yazda turnelerimiz başlayacak.
Ve davetin ev sahibi Sefo helikopterle böyle giriş yapıyor davete. Sefo ile birlikteyiz. Helikopterle yolculuk yapmayı sevmiş ünlü rapçi.
Heyecanlıydı gerçekten. Trafik de vardı gerçek manada ve helikopterle geldik.
Sefo 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'na hazırlanan Türkiye Milli Futbol Takımı için bir şarkı hazırlamış ve şarkı sosyal medyada eleştirilmişti. Sefo eleştirileri çok umursamamış anlaşılan.
Gruptan çıktık. Ben mutluyum. Çok güzel oldu. Takımımız gruptan çıktı ve başarıyla ilerliyor. Umarım şampiyon da olur. Çok güzel, çok mutluyum. Çok sevinçliyim milli takıma şarkı yaptığım için.
Harbiye'deki konseri öncesi Emircan İğrek'le birlikteyiz. Konserde neler bekliyor sevenlerini?
Bu akşam aslında bir Emircan İğrek konseri izleyeceğiz her zamanki gibi. Konuk olmayacak bu gece her zamanki harbiyelerin aksine. Ama farklı düzenlemeler, bir koro bize eşlik edecek.
Aynen. Farklı şarkıların farklı düzenlemeleri. 8 kişilik bir koro, benim yıllar önce Nazım Hikmet Akademi Korosu'nda beraber koristlik yaptığım arkadaşlarım olacak.
Vefa projesi.
Valla vefa değil, gerçekten çok başarılılar. O yüzden hiç vefaya ihtiyaçları yok. Onlarla çalıştık. Bir 5 şarkı onlarla yapacağız.
Sıla Türkoğlu'nun klibinde yer aldığı Bir Karanfil şarkısına geliyor konu.
Çok güzel oldu. Valla çok farklı bir klipti. Farklı bir klip yapmak istedim. Bir babayı oynadım. Çok güzeldi yani, dönüşler de çok güzel oldu. Çok sevildi.
Çıktığı dönem damgasını vuran Ali Cabbar şarkısının çalıntı olduğu ve şarkının sahibinin ünlü şarkıcıya dava açtığı konuşulmuştu. Emircan İğrek bu konuya açıklık getiriyor.
Ya onunla ilgili konuştum aslında ama işte sizin de dediğiniz gibi bu tarz büyük topluma geçen işlerde böyle spekülasyonlar oluyor. Mesela siz dediniz az önce mahkeme süreci başladı. Aslında hiç öyle bir şey yok. Yani ne bir buna dair bir iddia var, ne işte hukuki bir şey var. Hiçbir şey yok.
Niye böyle oluyor?
Ama neden böyle oluyor? Bir şarkı çok popüler olduğunda, bir şarkı çok topluma geçtiğinde bu bir haber değeri oluyor. Haber değeri olunca da medya bunu haber yapıyor tabii ki de.
Biz de okuyoruz diyorsun.
Biz de okuyoruz, bakıyoruz yani nasıl böyle bir haber çıkabilir? Yoksa birçok şarkı birçok şarkıya benziyor, andırıyor. Ben bahsi geçen, gösterilen örnekteki parçayı da bilmiyorum. Yani daha doğrusu bir film müziğinin başı o. Onu da bilmiyordum. Ama bu şarkının bir şarkıya benzeyebileceğini ya da yaptığım her şarkının bir şarkılara benzeyebileceğini biliyorum.
Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Sıla Türkoğlu konseri izlemeye gelmiş.
Evet ya, çok sevdiğim, çok başarılı bulduğum bir isim zaten. Arkadaşım da aynı zamanda. Böyle küçük bir şekilde ona destek olabildiysem, yani birbirimize zaten hep destek oluyoruz. Ben de klibinde böyle yer almak istedim. Çok da tatlı bir şey oldu. Çok mutluyum. Bugün de Harbiye'deki konserini izlemeye geldim.
Sıla Türkoğlu geçtiğimiz hafta bir derginin yaptığı oylamayla 2024 yılının yaşayan en güzel kadını seçilmişti.
Yani
Hande Erçel de aynı listede aslında ama birinci olarak siz geldiniz.
evet, birazcık garip, enteresan şeyler.
Neler söylemek istersiniz?
Güzellik benim için öyle çok da bir şey değil. O yüzden bir şey diyemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Sıla Türkoğlu rol arkadaşı Rahimcan Kapkap'la izlemeye gelmiş konseri. Ve Emircan İğrek en sevilen şarkılarıyla sahnede. Seyircilerin telefonlarıyla yaptığı ışık şovu Harbiye'yi böyle aydınlattı.
Emircan İğrek kendisini izlemeye gelen Sıla Türkoğlu'na sahneden böyle seslendi.
Sıla Türkoğlu da burada dediler. Evet, Sıla Türkoğlu da burada.
Sıla Türkoğlu ve Rahimcan Kapkap konseri böyle keyifle izledi.